1965 yılında Yusuf Sinoğlu ile Yüksel Sinoğlu'nun kardeş arasında bu şirket kuruldu. Babam ve amcam İstanbul'daydı. Amcam Karaköy'de çalışıyordu. Babamın bir devlet memuru olduğu için tayini Rize'ye çıktığından dolayı amcam da buraya getirip çalışmaya başladı. Biraz çalıştıktan sonra Rize'de iş potansiyeli olduğundan dolayı amcam ve babam bir dükkan açmaya karar veriyorlar. Bir adet torna, bir adet matkap, bir kaynak motoru alıyorlar ve burada 50 metrekare bir yerde dükkanı çalıştırmaya başlıyorlar.
Babam mesleğinden dolayı bu mesleğe atandık. Zaten 1965'te kuruluyor. 68'de babam ölüyor. Amcam devam ediyor bu işe. Abim 75 yılında amcamın yanına geliyor. Ben de okulu 78'de bitirdikten sonra, sanat okulunu, endüstri meslek lisesini bitirdikten sonra ben de amcamın yanına gelerek bu mesleğe başlıyorum. 83 yılında da o atölyemizi bırakıp buraya 70 metrekareye geliyor. Şu anda 300-600 metrekare yere bu işi götürdük. Deniz işi yapıyoruz. Çoğunlukla deniz ve motor işleri yapıyoruz. %80. Piyasa işi de yapıyoruz ama deniz %80-90 piyasa deniz işleri yapıyoruz. Balıkçı motorlarına, şaftlar, kovanlar. İşimize bu sadece Rize değil, Karadeniz sahilinin tamamına hizmet ediyoruz. Gürcistan'dan da bazı işçiler geliyor. İşte Karadeniz tamamına neredeyse hizmet ediyoruz.
Daha önceden çıraklar gelip teklif ediyorlardı ama bu son 10 sene zarfında hiçbir çırak gelip de buraya çalışayım da yine böyle bir şey yok.
Bu kağıdımız belki de ben 10 sene diyebilirim orada. Ama müracaat eden yok, gelen yok, soran yok.
Artık yetiştirilmeyecek, yani çırak yetişmeyecek hale geldik. Sanat okullarından bile gelse talebeler 3-5 gün yahut bir iki ay kurs görüyor. Kurstan sonra çalışacak mısın soruyoruz. Yok diyor. Bir rahat iş arıyor. Masa başı iş arıyor. Yani bu meslek ilerisi pek iyi değil gibi ben görüyorum. Çünkü yetişecek eleman da yok, gelen eleman da yok. Bizim zamanımızda malzeme eksikliğimiz vardı, torna eksikliğimiz vardı, freze eksikliğimiz vardı. Biz tamamen taşlamayla, eğeyle böyle yetiştik. Ama şimdiki sektör, şimdiki zamanda gelen çırak tamamen makine parkına bağımlı olarak çalışıyor. Ama şunu şöyle bilirim, bir tornacı yahut frezeci bu bizim atölyede bütün ekipmanlar Vardır, tümü vardır.
Efendim şu anda atölyemizde sanat okuldan gelen stajyerlerimizden bazı her sene aldığımız 2 tane stajyer alırız. Bunlardan bazıları buraya kalarak bu işi devam ettiriyor. Şöyle bir durum var. Bizim yıllarımızda biz imtihanla meslek liselerine girdik, sanat okullarına girdik. Kalanlar diğer okullara giderdi. Şimdi en son kalanlar sanat okullarına gidiyor. Onlar da tekrar buraya gelmiyorlar. Sanat okullarına hocalara soruyorum. Mesela bizim zamanındaki 100 kişiydik belki de o zaman okulda. Sanat okulu torna bölümünde şimdi 15 kişi 20 kişiymişler.
Bu işi sevmezsen zaten yapamazsın. Ürettiğin bir malı karşısına geçip zevk ile sanatkar adam zevk ile buna baktığı vakit ben bir şey ürettim. Bu güzel bir değer. O işten o zaman zevk alıyorsun. Osman abi derdik ona. Kalafat yerinde amcamın kaynak ustasıydı. Danimarka'ya iş açılınca kendisi Danimarka'ya işçi olarak gitti. Bir gün o anlattı bize. Kaynak yapıyordum geminin başına. Beni patron çağırdı. Üstüm başım berbat dedi. Kaynak yapan insanın üstü başı berbat olur. Dedi ki sekreter sandalyeye otur. O da dedi ki benim üstüm başım berbat. O sandalyeye oturursam berbat edeceğim onu. Ve bunun üzerine sekreter dedi ki sen o vaziyette olmasan ben de buraya bu koltuğa oturamam.
Devam.
Bırakamazsın bacım.
He.
Eldim mi tamam. O zaman hepsini bırakıyorsunuz.
<laughs> O zaman
Yani bunu mesleği bırakırım desen adam bulamaz. Geleceği de yok. Onun için o bırakır gider. Aman ebisöy bu mesleğe gelir, ha buraya oturur, ha oraya bakar. Komple bakar, bakar, bakar. Ondan zevk alır. Tornaya gelir, ha böyle bir paso verir demire. Hiçbir iş görmeyecek. Onun sesine şey olur, hasta olur. Sanat bu.
çalışanımızın askere giderken işte hayalleri demek nasıl bir hayalleri varsa tahtaya giderken yazıyor işte. Yazdığı o yazıyı tekrar buraya geliyor. Hani dün bile sordum ona. Ne dedi o zaman hayallerim oydu ama yapacak bir şey yok. Gene sanayide hayata devam. Şu anda kendisi de şu anda çalışıyor bizle beraber. Sanatın sonu yok. Ben tamam tornacı oldum veya tam usta oldum diyemem.
Sanat doyumsuzdur. Yaptığım işten de zevk almazsam bunu da yapmam. Bir insanın işi teslim ettikten sonra eğer mutlu oluyorsa biz de mutlu oluyoruz.